Fosfor triklorür aşağıdaki tepkimeye göre beyaz fosfor ve klor gazından elde edilebilir. Buna göre on iki nokta dört gram fosfor katısı ve yirmi bir nokta üç gram klor gazının tepkimesinden en fazla kaç mol fosfor triklorür elde edilir demiş. Şimdi öncelikle bunların mol sayılarını bir hesaplayalım. Fosfor katısının mol sayısını hesapladığımızda neydi? M bölü M A'ydı. Burada bize verdiği kütle on iki nokta dört gram. O zaman on iki nokta dört bölü fosforun M A'sı ne vermiş? yüz yirmi dört vermiş. yüz yirmi dört yazalım. sıfır virgül bir mol elimizde fosfor var. Klorun mol sayısını hesaplayalım. Yine aynı şekilde M bölü M A'dan verdiği kütle yirmi bir nokta üç gram. yirmi bir nokta üç bölü molekül ağırlığı yetmiş bir. Buradan sıfır virgül üç mol elimizde, e, klor gazı varmış. Şimdi tepkimeyi bir daha temize çekelim. Fosfor katısı artı altı tane klor gazı fosfor triklorürü oluşturduk. Şimdi başlangıç, tepkime, sonuç diyelim. Başlangıçta elimizde sıfır virgül bir mol fosfor var. sıfır virgül üç mol klor gazı var. Şimdi bunlardan şöyle düşünelim. Bakın katsayısı bir olduğunda sıfır virgül bir mol reaksiyona girerse katsayısı altı olduğunda sıfır virgül altı mol reaksiyona girmesi lazım. Ama elimizde sıfır virgül altı mol klor gazımız yok. O zaman ilk başta klor gazından başlıyoruz hesaplamaya. Katsayısı altı iken, altı iken sıfır virgül üç mol klor gazı reaksiyona girerse katsayısı bir iken bakın ne kadar fosforun reaksiyona girmesi lazım. sıfır virgül bir bölü sıfır virgül üç bölü altıdan sıfır virgül sıfır beş mol fosforun reaksiyona girmesi lazım. Dolayısıyla klor gazının tamamı reaksiyonda harcanır, biter. E, fosforun da sıfır nokta sıfır beş molü artar. Evet, katsayısı bir iken sıfır nokta sıfır beş mol reaksiyona girdiyse katsayısı dört iken ne kadar, e, ürün oluşması lazım? sıfır virgül iki mol ürün oluşması lazım. Bize zaten bunun mol sayısını sormuş. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.